14 Temmuz Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Evet, bugün ayın Boğa burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Ay Boğa burcundayken biz nasıl enerjilere bürünürüz? Ay Boğa burcunda olmayı seviyor. Öncelikle onu söyleyelim. Ve rahat hareket edecek. Hem Boğa burcunun özelliklerini olumlu bir anlamda sergileyebileceği bir yerleşim, hem de ayın kendisini çok rahat hissedip tüm olumluluklarını, tüm rahatlığını rahatça gösterip var olanı da ortaya koyabileceği bir yerleşim. Burada ahenkle ve gerçekten rahat hareket edebilecek olan bir enerjide olacak olduğu için sakin, güvenilir, ayakları sağlam yere basan ve çok rahatlatıcı enerjilerinde bizimle beraber olacak olduğu bir 2,5 günlük süreçte olacağız. Bununla beraber asla ve asla yapay tavırlar sergilemeyen ve sergileyen olursa da bununla ilgili hiç de hoşnut olmadığımız bir enerji bizimle beraber olacak ayın Boğa burcundaki seyriyle. Hiçbir şeye balıklama atlamayacağız. Önce gözlemleyeceğiz. Sonra kabul etme enerjisinde eğer ideallerimize uyuyorsa ondan sonra harekete geçeceğiz. Biraz temkinli ama kararlılıkla, sabitlikle de bir ilerleme içerisinde olabileceğimizde bir enerjide olacağımızı gösteriyor ayın Boğa burcundaki seyri. Dostluk kurmak, bir şeye başlamak için çok uygun bir süreç. Boğa burcunda ay Boğa'dayken başlamış olduğunuz her türlü yeni oluşum uzun ömürlü olur. Çünkü Boğa bir toprak grubudur. Toprak grubu ve sabit bir burç olduğu için ayın Boğa burcunda başlamış olduğunuz her yeni girişim, ilişki, arkadaşlık, dostluk, iş, atılım ne olursa uzun ömürlü olacaktır ve sağlıklı da bir ilerleme sağlayacaktır sizin adınıza. Boğa maddiyatla da ilgili bir burçtur. Hem maddi hem manevi anlamda kendimizi güvende hissetmek isteyeceğiz. Risk almayacağız. Temellerimizin ve basmış olduğumuz toprağın sağlam olduğuna emin olmak isteyeceğiz. Ay Boğa burcundayken başlayan ilişkiler güven temasını çok fazla ön plana çıkarır. Ayakları yere sağlam basan, tutkulu, güçlü ve sürekliliği olan ya da olacağına inandığımız ilişkiler yaşamak isteriz. Sevgi ve romantizm zamanla olgunlaşır Ay Boğa'dayken. Birdenbire öyle çok büyük romantik durumlar değil.
Ama sonrasında romantizmin ve duygusallığın güçlü bir şekilde yaşanacak olduğu o ilişki enerjisini de açıkçası kendinde barındıran da bir enerji bizimle beraber olacaktır. Güven çok önemlidir bir boğa ayın boğadaki seyri sırasında ve sadakat, güven ve doğru bir ilerleme içerisinde olma teması arayışı içinde olacağız ve ilişkilerimizden de beklentimiz bu olacak zaten. Ama bununla beraber şunu unutmayın. Zodyak'ın en kararlı, en ısrarcı ve en inatçı burcu olan Boğa'da ay seyrederken ister istemez biz de bu duygulara bürünürüz açıkçası. Bunu söyleyebiliriz. Bununla beraber ayın bugün genel anlamda yapacak olduğu ilk açı Uranüs'le ve son açı olacak zaten. Şaşırtıcı, günün özellikle ikinci yarısında gerçekleşecek olan bu görünüm hayatımızda şaşırtıcı, beklenmedik ani durumlara karşı hazırlıklı olmamız gerektiğinin vurgusunu yaparken günün genelinde esas etkili olacak şey bu haftada bizimle beraber olacak olan ve haftanın geneline yayılacak olan enerji Güneş'in Jüpiter'le yapacak olduğu olumsuz açı. Bu görünüm bizim dikkatli olmamız gerektiğine işaret ediyor. Ne konularda? Özellikle abartma diyecek bize. Hiçbir şeyi abartma, abartma, duyguları abartma, hareketi abartma, karar verirken abartma, harekete geçerken abartma, abartma da abartma. Yani bir şeye kalkışırken, bir şeyle ilgili karar verirken, atılıma geçerken çok dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapacak. Haftanın genelinde de etkili olacak olan bu enerji bizimle. Boyundan büyük işlere kalkışma. Alamayacak olduğun sorumlulukları, yükleri yüklenme. Yani aslında şöyle bir şeydir. Hani bir tane atasözü vardır ya, denize girdiğinde boyunu aşan yere gitme diye boğulursun. İşte Jüpiter'le Güneş arasındaki bu olumsuz görünüm bize aslında bunu yaşatıyor olacak. Özellikle Jüpiter işin içinde olacak olduğu için parayla ilgili konularda manipülasyona açık, gereksiz riskler almaktan büyük kayıplar verilebilecek bir sürece işaret ederken bununla beraber aslında yaşanacak olan süreçte biraz daha dikkatli olmamız gerektiğinin de vurgusunu yapacak Güneş'in Jüpiter'le arasındaki bu olumsuz açı. Egomuz çok fazla ön plana çıkacak. Çünkü Jüpiter Güneş'i büyütecek. Güneş ego demek, kimliğimiz demek, ben demek olduğu için egomuzu, benliğimizi çok fazla abartan bir enerjide olabilme durumumuz çok fazla olacak. Yalan söylemek gibi durumlar içinde kalabiliriz ya da bize yalan söyleyen ya da söylediğine inandığımız kişilerle bir çekişme içerisinde olabiliriz. Fazla da iyimser davranabiliriz. Yani her şeyin kötüsü değil, bazı şeylerin iyi tarafını da fazla abartmaktan dolayı burada kullanılma durumu söz konusu olabilir. İyi niyetimizin suistimal edilme durumu söz konusu olabilir. Veremeyecek, yerine getiremeyeceğimiz sözler verebilme durumumuz söz konusu olabilir. Tabii ki bunun çok büyük avantajları olduğu kadar bu görünümün olumsuz yanları da var, yani dezavantajları da var. Bu yüzden dengede kalmamız gerekiyor. Özellikle gündelik hayatımızdaki kurmuş olduğumuz ilişkilerde kolaylıkla başkalarının etkisi altında kalabiliriz ama biz de etkileyebiliriz. Yani burada olumlu ya da olumsuz anlamda etkileme ve etkilenme durumu söz konusu olabilir. Ama bunun yanında yaratıcılık gerektiren iş yapanlarınız varsa yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz tarzda bir şeyler ortaya çıkarabilirsiniz açıkçası. Parayla ilgili müsrifçe harcama, gereksiz harcama, çok fazla abartma durumunuz söz konusu olabilir. Karşımıza çıkan şans ve fırsatları doğru şekilde değerlendirememekten dolayı kayıplar verebiliriz. Şans ve fırsatları kaçırabiliriz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden bu haftanın genelinde dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. Ve çok fazla riskler almadan bir ilerleme içerisinde olmamız gerekiyor. Özellikle bu hafta parayla ilgili yatırımlarda, atılımlarda bulunurken gereksiz riskler almamaya da dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusunu yapacak Güneş'le Jüpiter arasındaki bu olumsuz görünüm. Bugün aynı zamanda gün boyunca etkili olacak olan görünüm Mars'ın Kiron'la yapacak olduğu kavuşum olacak. Lütfen kazaya, belaya, sakarlıklara dikkat. Özellikle trafikte olacak olanlarınız kavgadan, gürültüden uzak durmaya özen gösterin. Bununla beraber aceleci davranışlardan uzak durmaya özen gösterin. Aceleci davranmanızla beraber bir sakarlık ya da yaralanma durumuyla karşılaşabilirsiniz açıkçası. Başkalarını motive etmek, başkalarını harekete geçirmek Ya da başkalarıyla beraber hareket edip inisiyatif ele alabileceğimiz konularla karşılaşabiliriz açıkçası. Bu tarz gelişmelerde biraz cesaretli hareket etmemizi sağlayacak olan enerjide Mars-Kiron arasında kavuşumuyla beraber gün içerisinde bizimle beraber olacaktır. Günün ikinci yarısında da Ayın Uranüs'le yapacak olduğu bir kavuşum söz konusu olacak. Ayın Uranüs'le yapacak olduğu kavuşumla beraber kendimizi biraz çok baskı altında hissettiğimiz alanlarda bulunmak istemeyeceğiz. Biraz daha özgürlüğümüze düşkün, özellikle duygusal anlamda özgürlüğümüze düşkün olduğumuz bir enerji çalışmaya başlayacak. Duygularımızda ani değişim durumları söz konusu olabilir ama genel anlamda hayatımızda ani beklenmedik yaşanabilecek durumlara karşı da hazırlıklı olmamız gerektiğini, bir B planını hazır tutmamız gerektiğini, gerekirse esnememiz gerektiğini, gerekirse koşulların değişebileceğine dair enerjinin her zaman hayatımızda aktif olabileceğine dair de bilinçli bir yaklaşımda, tavırda olmamız gerekiyor. Sürpriz gelişmeler heyecan da uyandırabilir tabii ki bununla beraber. Özellikle ilişkilerinize dikkat, ilişkilerde, özel ilişkilerinizde yaşanabilecek gelgitli ruh halinden bazı sallantılar ve sarsıntı durumları söz konusu olabilir ilişkilerde. Dengeli kalmaya özen gösterelim lütfen. Genel anlamda ayın boğada olacak olması ilişkilerinize romantik anlamda bir şeyler katabilirsiniz. Mesela bugünün enerjisini güzel bir akşam yemeğiyle taçlandırabilirsiniz. Biraz daha ilişkiye keyif alabileceğiniz, haz katabileceğiniz tarzda da bir şeyler yapacak olmak ilişkiye duygusal ve romantik anlamda da bir hareketlilik katmanız adına fayda sağlayacaktır. Evet, bugün lütfen kavgadan, patırtıdan, kütürtüden, ani ve abartılı davranışlardan, hareketlerden uzak durmaya da özen gösterelim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sosyal mesafenizi korumaya özen göstermeye devam edin lütfen. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı, etrafınızı kanalıma abone olmak için davet etmeyi unutmayın. Takipte kalmaya da devam edin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.